iki bin yirmi üç yılında dünya evine giren ünlü oyuncu Bora Akkaş ve Oben Alkan aynı yıl Suzan adını verdikleri kızlarına kavuşmuştu.
And I got this one boy, and he won't stop calling. When
Sevimli ailenin Bodrum tatilindeki görüntüleri ilgiyle izlenmişti.
Here I am again, hold my breath and count to ten.
Şimdilerde Veliaht'ta Zafer Karslı karakterine hayat veren oyuncu Bora Akkaş ve Oben Alkan'ın minik kızı Suzan'dan endişelendiren bir haber geldi. iki yaşındaki Suzan'ın dört gün boyunca yoğun bakımda kaldığı öğrenildi. Zatürre olan kızları hakkında sosyal medya hesabından açıklama yapan Oben Alkan, arayan, soran, dua eden, kalbi bizle olan herkese binlerce teşekkürler. Biz iyiyiz. Hala yoğun bakımdayız. Yarın çıkarız, yarın çıkarız diye diye dördüncü geceye geldik demişti. Dört gün yoğun bakımda kalan minik Suzan'ın annesi Oben Alkan, iki yaşındaki minik prensesin yoğun bakımdan odaya alındığını açıklayarak yüreklere su serpti. Alkan, yaşadık bitti, bir daha olmasın, çocuklar hasta olmasın ifadelerini kullandı.